Merhaba kıymetli teraziler, sevgili hava elementi lider burçları, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar 12 burcun lider gruplarına geldik. Yeni gelen arkadaşlarımız için arkadaşlar kanalımız kişiselgelişim ve farkındalık kanalıdır. Yani videoları dinlerken bu videoların içeriği, açılımlarımızın içeriği tamamen kişiselgelişim, yani sizin bakış açınızın şifalanmasıyla alakalı ve uygulamanız gereken şeylerle alakalıdır. Bilinçaltınızda fark etmeniz gereken şeyler, davranış değişiklikleri ve davranışın aslında birçok şey olduğunu, hayatınızı çok fazla etkilediğini göreceksiniz uyguladığınız zaman. Bütün hava elementleri içerisindeki terazi burçlarına ait bütün videolarımızı dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok önemli, çok kıymetlidir sizin için. Günü vakti yoktur. Nefis terbiyesi yapıyoruz, yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince burada mesajlar alarak, tamam mı? Dinlerken videoları bu şekilde dinlerseniz sizin için sağlıklı olacaktır. Eğer kendinizle yüzleşmek istiyorsanız videolarımızı dinlemeye devam edebilirsiniz. Bakalım bugünkü açılımda arkadaşlar öncelikli olarak terazi burçlarının şimdiye kadarki, ki genelde kolektifimde gerçekten uyanmış grup arkadaşlar var. Uyanmak terimi, tekamül yolculuğundaki farkındalık, bu dünyaya geliş sebebindeki mantık, mantalite, bakış açısı, bunlarla alakalı hakikat perdesinden ilerleyebilmek için biliyorsunuz kendi nefsimizi terbiye ediyoruz. Ve teraziler için bakalım sevgili teraziler neler yapabilmişsiniz, nasıl potansiyeller kazanabilmişsiniz ya da kazanamamışsınız. Öncelikli olarak bir bunu kontrol etmek istiyorum bu açılımda. Evet, şu anki durum, yani neler, bu videoyu dinleyesiye kadar neler yapabilmişsiniz, potansiyel olarak ne durumdasınız diye soralım bakalım öncelikli olarak. Evet. Arkadan gelen sesler için çok özür diliyorum arkadaşlar. Mahallede çalışma var. Şimdi yoldaşlarım, sevgili teraziler, biraz zor bir süreç geçmiş sanki. Kazanmış olduğunuz şeyler. Bakın birçok terazi arkadaşlar ne oldunuz? Bir şey olmuş size. Yani terazi burçlarının çoğu. Bir de şöyle var, şöyle bir şey var. İbnül Arabi'nin bir sözü vardır. Selam olsun kıymetli Allah dostlarına. Der ki kişi uyanasıya kadar gezegenlerin tesirindedir.
Uyandığı vakit ise gezegenler kişinin tesirindedir. Yani öyle bir birey haline gelirsiniz ki gezegenler artık sizi etkilemez. Burçlarınız artık sizi etkilemez. Ay döngüleri şu bu. Sizi bir şeyler etkilemez. Burada hala terazi burcu, burcundan etkilenen arkadaşlarımın durumları söz konusu çıkmış. Etkilenmeyenler de var adaletle birlikte ama ufak tefek diyelim. Dedi ki terazi burçları bir isteksizliğiniz var arkadaşlar. Özellikle sevgiyle alakalı suyu toprağa döküyorsunuz. Aslında bir nevi hikmettir. Suyun toprakla buluşması canlanması demek manasına gelir aslında ama ve lakin size verilen sevgiyi böyle bir isteksizlikle böyle bir yere dökme yahut bir memnuniyetsizliğinizin olduğu gözüküyor burada. Çok enteresan. Niye böyle oldu? Yahut bir grup arkadaşım için açılımlar kolektif açılımlar olduğu için kıymetli yoldaşlarım kendi durumunuza göre almanız lazım. Şimdi durum okuması yapıyoruz. Dedi ki ilahiden gelen sevgiyi aldı ve toprağa döktü. Yani hem iyi manada söyleyeceğim. Şimdi geçmişte yaşamış olunan aşkların terki diyar edilmesi söz konusu olabilir. Böyle bir şey yapmış olabilir kıymetli teraziler. Ben seni bekledim bekledim ama sen başka bir diyara gittin diyerek ben senin suyunu artık boşaltıyorum. Bitiriyorum seni. Hani benim önümde duran kupalarım var. Ben zaten hani yediğim önde yemediğim arkamda, kendime zor gelmişim zaten, senden gelen sevgiyi de istemiyorum diyen bu potansiyelde teraziler var. İki, şu var, sevgiyi kabul etmeyen teraziler de var aranızda arkadaşlar. Kendisini bile sevgiyi kabul etmeyen teraziler var. Çok enteresan. İkinci olarak da şimdi bu grup arkadaşlarım var. İkinci olarak da gerçekten terazi kadın erkek fark etmez. Gerçi bakın kılıcın önünde yukarısında kelebek çok hassasiyetle durur. O kılıcı öyle tutar ki normalde keser o kelebeği kılıç. Ama o kadar güzel bir hava elementi yönetimine geçmiştir ki kişi, yani terazi burcunun kendisidir ki adalet kartıyla yan yana geldi. Bu demek oluyor ki bazı arkadaşlarımız gerçekten hakkaniyetli bir şekilde hem iletişimlerini düzeltmişler, hem ilişkilerini düzeltmişler, hem hürlüğüne kavuşmuşlar, hem de yargılardan uzaklaşmışlar. Bak, uyanmış potansiyel grup, çok güzel bir potansiyel kazanmışsınız. Sonra hepsini tek tek okuyacağım. Dedi ki adalet ve tamamen teslimiyete geçmiş dedi. Bak, tamamen teslimiyete geçmiş dedi. Kendisi yargıyla ilgili güzel. Terazi burçlarının birçoğu arkadaşlar, o özellikle uyanmış grup arkadaşlarıma, yargıdan uzaklaşmış arkadaşlarım için bir yorum yapacağım. Bu üst bilinç arkadaşlarıma geldi. Dedi ki evet, sen yargıdan uzaklaştın, komple Allah'a teslim ettin. Şimdi dinlenme vakti ve yanına yardımcılar geldi zaten dedi.
Diğer yorumu ise dedi ki kazanmış olduğunuz potansiyellere bakıyoruz şu anda. Şu videoya gelesiye kadar dedi ki evet, sana geçmişte verilen sevgi istediğin gibi bir sevgi değildi. Karşı tarafın davranış şekilleri anne babalarda olur, fark etmez arkadaşlar. Bu sevgi bir türlü yaşanamamıştır. Artık toprağa dönüşüm için dökülür ki siz kendi hayatınıza gidebilin diye ve kendinize geldiğiniz gözüküyor. Harika bir şekilde yargılardan uzak, Allah'a teslim bir şekilde devam ettiğiniz ve böylelikle de yardımları görmeye başladınız. Ki siz haktan gelen yardımları gördükçe yanınıza zaten yaverlerin geldiği durumlardan bahsediyor. Çok güzel bir olasılık kazanmışsınız. Yani potansiyel olarak güzel bir durum kazandığınız gözüküyor burada arkadaşlar. Ama tek tek yorumlamam gerekirse birçok arkadaşım çok yorgun ve yanına arkadaşları geliyor. Mücadele etmekten çok yorulmuş. Birçok arkadaşım hala adaletin peşinde, ilahi sistem onların tepesinde. Haksızlığı siz yaptıysanız siz çekersiniz, karşısı yaptıysa karşısı çeker arkadaşlar. Birçok arkadaşım belki hala yargıda ama birçok arkadaşım uyanmış, gerçekten uyanmış ve terazi hava elementinin bilgeliği, liderliğinin bilgeliğini veriyor artık kendisine. Birçok arkadaşım da kendine sunulan sevgiyi bir türlü almıyor. Bir isteksizlik hali söz konusu yahut vardır ne olacak bu işin sonu, bir umutsuzluktan da bahseder burada. Tamam. Şu ana kadar kazanılmış olan potansiyeller bu şekilde geldi. Peki şu andan mesajlarınızı alalım. Şu andan mesajlarınızı alalım. Şu an bilmeniz gereken mesajları kıymetli teraziler. Rumi'den alacağım. Bakın sevginin yerine sevgi kartı geldi az önceki yerde. Kıyamet. Tabii sevgi diyorum, sevgi geliyor. Sürekli sevgi. Kıymetli terazi. Oh, güneşim açtı. Ve aziz kartı çok güzel geldi. Şu andan direkt ilahi mesajlarınızı aldım ve sonra neler yapmanız gerektiğine dair bilgiler alacağım arkadaşlar. İlahi mesajlarınızda diyor ki Rumiler, Mevlana'ya selam olsun, Şems'e selam olsun. Dedi ki sevgiyi aktifleştir artık çünkü gerçekten aranızda isteksiz olan kıymetli terazilerim var. Arkadaşlar ya da birini sevdiniz olmaz artık benden olmaz gibisinden düşünen arkadaşlarımız varsa öyle bir şey yok. Kendi önünü kendin kapatıyorsun, saçmalamayı bırak artık dediler. Bu sevgi senin her hücrelerine işleyen bir şey. Sevgiyi bir tane insana atfederek bütün sevgi alanını kapatamazsın. Kendine gel dedi. Bak bana gelsin iyilik kalıcıdır. Beni sevindirir tüm varlığıyla dedi. Beyaz atlı prensten bahseder kıymetli teraziler. Umudu kesen arkadaşlarım için öncelikli olarak diyor ki kendi içindeki sevgi tanımını değiştir. Sen sevgiyi önce hak edip hak etmediğin bilincini öncelikli olarak bir iyileştir bakalım dedi ki kıyamet kartıyla yan yana geldi. Sevgi ölüyü bile diriltir. Bittiğini zannettiğiniz şeyler, umudunu kestiğiniz şeyler, evet o kişilerle aynı beklediğiniz kişilerle olmayabilir. Arkadaşlar bir de ille Sürekli emek verdiğiniz kişiler olsun ya da bir şeyler olsun diye diretmeyi bırakın. Lütfen teslimiyet enerjisine geçmeniz lazım orada. Çünkü neden? Kişi için en güzel olayı bir tek Yüce Mevlam bilir. Tamam mı? O yüzden dualarınız ve dileklerinizde genele başlayın. Hani en ince detayına kadar isteyin denir ya. İstemişsinizdir şimdiye kadar en ince detayına kadar. Ama sen Hakk'a gidersen, Yüce Mevlan'a gidersen, Yüce Mevla'nın aşk kısmına doğru gidersen eğer, senin gönlünün istediklerini sana zaten önüne zamanı geldiğinde senin hayrına olacak şekilde Yüce Mevlam sana getirecektir. Bu teslimiyet enerjisi isteniyor sizden arkadaşlar. Ve dedi ki bakın sevgi ölüyü bile diriltir. Sevgiden vazgeçen terazilere özellikle söylüyor. Sen bir insanla olmuyor, olduramıyorsun diye. Tamam mı? Nasıl bir sevgiden vazgeçersin diyor. Ama hali hazırda sevginin kendisi olarak kendini tamamlamış ve yaşamaya devam eden uyanmış grup arkadaşlarım içinse de iyiliğe devam et, sevgiyle devam et. Sevgi her daim ölüyü yani şifayı getirir diyor. Mutluluk kılıcıyla zevcem olacak bir yarı kurtarayım. Bakın ilminiz yükseliyor arkadaşlar, teraziler. Ne demektir bu? Zevcem olacak bir yarı kurtarayım. Eril enerji dişi enerjisini kurtaracak. Yani şöyle, sen kalbinle, bak kalbinle zikri yerleştireceksin önce diyor. Daha sonra zihnini eğiteceksin. Yani nefsindeki kısmı eğiteceksin. Ondan sonra sağlıklı bir eril enerji isteniyor. Çünkü sağlıklı eril enerjinle birlikte kendine sağlıklı olan sevgiyi vereceksin diyor. Zihinlerdeki problem çözülmesi gerekiyor dedi. Çok güzel şeyler vaat ediliyor ve güneş kartı, hakikat kartı çıktı arkadaşlar. Erilinizin ve dişilinizin dengede olması şart. Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur dedi terazilere. Parlıyorsunuz arkadaşlar. Yani özellikle uyanmış grup arkadaşlarım, şu an hayatınızda gerçekten aşk ilişkiniz, evlilik ilişkiniz yahut bekar olursunuz ya da olmazsınız. Yani bakın tek başınıza bir hayat yaşıyor bile olsanız gerçekten ışığınızın parladığından bahsediyor. Özellikle birliktelik yaşayan bir muhattabiyet içerisine giren arkadaşlarım da. İlle bu arada aşk ilişkisi değil, muhabbetten bahseder. Kadın kadına da siz güzelce muhabbet edebilirsiniz. Yani hakikatten, ilimden, arkadaşlarınız, yaverleriniz, yani atıyorum bu bir hayvanla bile olabilir. Önemli olan yaverliktir. Anlatmaya çalıştığım şey bu. Yani ağaçlarla da muhatap olabilirsiniz. Atıyorum sevdiğiniz işle de muhatap olabilirsiniz. Ama dedi ki ışığı parlıyor. Ve aziz kartı, bu bilge, bir bilge her iki dünya içinde rahmettir dedi. Bir bilgi, bak bir bilgi her iki dünya içinde rahmettir. Dünya ikiliklerle dolu biliyorsunuz. Karanlık ve aydınlık. Her iki dünya. Bak şimdi hem dünyadaki zıtlıklar için Hem ruh tarafındaki ahiret kısmı ya da işte mana alemindeki kısmı, hem de dünya kısmı, hem de boyutlarla alakalı bir bilge diyor. Bilge olabilmen için senin aziz yani birlik enerjisine geçmen gerekiyor. Çünkü bu potansiyele yükseliyorsunuz. Evet kıymetli teraziler, özellikle aşkı kabullenerek, çünkü Venüs burcundan, gezegeninden Venüs burcusunuz arkadaşlar. Aşk gezegeni olduğunuz için şimdi beşeriyetteki aşktan hakiki aşka doğru yola çıkartılıp daha sonra bütüne hizmette görevinizin olduğuna dair bilgiler geldi. Sistemden çok güzel bilgiler geldi. Işığınızın parladığı bir süreçten geçtiğinizden de bahseder. Hakikat yoluna devşirdiğinizden bahseder. Kıymetli bir ruha sahip olduğunuzu, kendinizi geliştirirken de gerçekten potansiyelinizi çok yüksek bir frekansa geçirebildiğinizden bahseder. Çok güzel geldi arkadaşlar. Yani kıyamet. Yani şöyle söylüyor sevgili teraziler, kendinizle yüzleşmekten korkmayın arkadaşlar. Hatalarınızı, doğrularınızı ve güzelliklerinizi hepsini bir kefeye koyduktan sonra sizlerden rica ediyorum. Kendinizi olduğunuz gibi kabul ederek ve hak yolunda devam ederek. Çünkü hayatınızda ne olursa olsun, memnuniyetsiz olduğunuz durumlarda bile olsa sana öğrettik diyor. Bak, sana öğrettik diyor. Teraziler, aklınızı başınıza toplayın. Teslimiyeti biliyorsunuz arkadaşlar. Allah'ı biliyorsunuz. Ve bunun aşkıyla yaşamayı biliyorsunuz. O yüzden küskünlükleri şöyle bir kenara bırakarak gerçekten yeni bir hayata, daha sağlıklı bir hayata bir an önce geçiş yapmanız gerekiyor. Kendi potansiyelinizin farkınıza varmanız gerekiyor. Işığınız parlamış ya, güneş geldi. Düşünün yani sırlar ve hakikatler ortaya çıkıyor. Hatalar yaptıysanız bunlar karşınıza gelir. Güzellikler yaptıysanız bunlar da karşınıza gelir. Bunlar şakır şakır karşınıza döküldüğü bir süre zarfından geçtiğinizden de bahseder arkadaşlar. Ama daha üst bir bilinçte bakın Joker kartıyla birlikte yeni bir yaşamdan bahseder. Yani ister bir yeri terk edin, ister de o terk edemediğiniz alanın içerisinde kendinizin komple değişiminden bahseder. Harika bir döngüye girdiğinizden bahseder. Bunun için de tabii ne yapıyoruz? Şükür kısmında bol bol kalıyoruz. Bol bol şükretmekten ziyade şükrü yaşamaktan bahseder. Şükrü yaşamaya başlamanız lazım artık. Peki neler yapmamız gerekiyor sevgili teraziler? Mesajlar geldi. Bu arada üst bilinç olan arkadaşlarıma bak, ay kartı, illüzyon kartları, Asa Kralı, İmparatoriçe ve Yıkılan Kule. Oo. Bak şimdi sevgili teraziler. Arkadaşlar üst bilinç arkadaşlarım, uyanabilen arkadaş gruplarım ki zaten çoğunluk olarak uyandığınız için söyleyeceğim.
Bazı arkadaşlarım kollektife yani uymayabilir. Söylenilen sözler ya da buradaki mesajlar size uymayabilir. Ona göre alırsınız. Bireysel danışmanlıkta birebir çıkıyor. Ama çok yüksek bir potansiyelle frekansınız değişmiş arkadaşlar. O bariz bir net. Emeklerinize sağlık, gönlünüze sağlık. Sizi lakin burada dedi ki ay kartı. Yani şu, hakikatin peşinde gider iken kendi kendine illüzyon yaratmayı bırak dedi. İllüzyonlara takılı kaldığınız bir nokta arada bir gelir. Bakın, nefis terbiyenizi orada sağlam yapmadıysanız illüzyonlar, yani illüzyonları gerçek zannedersiniz. O yüzden ya hak ya basir zikirleri sizin için önemlidir. Yani bunun sayısını ben size söyleyemem. Sayılarla da zaten arkadaşlar Allah da yani tabii ki sayısal ve matematiksel bir düzeni var, bu kurulum sistemi var ama benim anlatmaya çalıştığım zikir teması şudur. Sen yeter ki yüce Mevlam'a git. Mevlam için gözünü aç, Mevlam için görmek, anlamak iste. O da zaten senin için istiyor hepsini. Anlatmaya çalıştığım şeyi anladınız mı arkadaşlar? Bence gayet açık, net bir şekilde anlaşıldı. Dedi ki illüzyonların peşinde o an ay enerjisini kabul etmeniz lazım. Bakın çok önemli. Ay dişi enerjiniz, duygularınız ve ruh halleriniz. Ay ruh hallerinizde çalkantılar olduğu ya da olduğu zamanların olacağını ve her zaman bunlar geçerlidir. Bunun da dedi ki senin organizasyoncu, daha bir lider, daha bir yaşam enerjisiyle bu dünyaya geliş görevini tamamlayabilmen için aslında bu ruh halleri değişikliğini yaşıyorsun. Dedi ki daha çok böyle bakın yıkman gereken bir kulen var burada. Yani bir baba, bir hala baba ve anne karmaları içerisinde bulunan kıymetli terazi burcu arkadaşlarımız var. Ama aile karmalarından çıkan arkadaşlarım için ekstra açacağım. Çünkü burası hali hazırda aile karmalarından hala kurtulamamış baba ve annenin karmasını yaşayan arkadaşlarım var. Şu anda bu açılım o şekilde geldi. Ve dedi bunları yıkması gerekiyor. Yani sen annen değilsin. Sen baban da değilsin. Onlara teşekkür et. Affetmen gerekenleri affet lütfen. Ve kendi kendine o illüzyonları yaşatıp da kendi çukurunu kendin kazma. Kendi nefsini kendin aşağıya alma dediler. Yani annelerinizle babanızla harika bir çocukluk bile yaşamış bile olsanız. Arkadaşlar bakın. Anne karnından geldiğiniz için annenin psikolojik duyguları ve enerjileri olduğu gibi size geçiyor. Tamam mı? O yüzden otomatik olarak etkiliyorsunuz ve büyürken ki bütün çevre baskısı olsun vesaire her şey, gördüğünüz her şey sizin aklınıza kazınıyor, mıhlanıyor. O yüzden bunların temizlenmesi gerekiyor. Şimdi kadim yoldaşlarım, Belki de hayatlarınızda dediğim gibi bir kadından ötürü bir kadını gerçek aşkınız zannetmiş olabilirsiniz. Bir erkeği gerçek aşkınız zannetmiş olabilirsiniz. Ama artık dedi ki bu karmanın farkına var. Ya Basir, Allah'ım sen benim gözlerimi aç da ben ya hak hakikati görebileyim. Bu ilişkide ya da bu sevdamda ya da her neyse bu durumdaki hakikati görebileyim. Bana hakikati göster. Hani kişilerle alakalı. Çünkü kendini acı çektirmeyi seven terazi burcu arkadaşlarım da var. Yahut vefat, eşlerini kaybetmiştir, ayrılık yaşamışsınızdır gibi gibi düşünün. Bu olayın tamamen sizle alakalı olduğundan bahsediyor sevgili terazi. O yüzden bir an önce hakikat kısmına geçiş yapman gerektiğinden bahsetti. Peki bu hali hazırda yolda olan arkadaşlarımız için geldi. Ben ekstra bir de uyanmış grup arkadaşlarım, anne ve baba karmalarından kurtulan, ayın illüzyonlarının farkına varan derken kartlarım düştü. Evet, onları almam gerekiyor arkadaşlar. Evet, sevgili teraziler. Uyanmış grup arkadaşlarım özellikle bilgi vermek istemiyorlar ya da kendilerini belli etmek istemiyor olabilirler. Daha sessiz, sakin, her şeyi anlayan, içine çekilmiş bir grup da var burada. Şimdi o grup arkadaşlarım için mesajlar alacağım. Hali hazırda zaten hep burada olan arkadaşlarım için neler yapmanız ve neler bilmeniz gerekiyor. Kılıç dörtlüsü, dinlen biraz dedi. Biraz dinlen. Çok yoruldunuz. Asa onlusu. Evet, gerçekten dinlen. Bütün işi bir arada yapmaya çalışıyorsun. Asılan adam, bundan ötürü cefa çektin. Lütfen asa kraliçesi ol. Evet. Yani şundan bahsediyor. Uyanmış grup arkadaşlarım içinse de arkadaşlar anne baba karmalarını çözen, bütün sıkıntılı karmalardan ve illüzyonlardan kurtulan kıymetli terazi arkadaşlarıma diyor ki biraz dinlen, çok fazla şey yükleniyorsun arka arkasına, maddi manevi fark etmez, hem dünyevi işlerde hem manevi işlerde çok fazla şey taşıyorsun. Gerçekten dinlen, çok fazla şey taşırken kendine cefa çektiriyorsun. Hepsini bir arada yapmaya çalışıyorsun. Hepsini bir arada anlamaya ve kavramaya çalışıyorsun. Ama dedi ki hayır, yaşam enerjini kaçırıyorsun. Lütfen enerjini yerine getir. Kıymetli teraziler, uyanmış grup teraziler, bir dahiliyeye gidin arkadaşlar ve vitamin değerlerinize baktırın. Demirinize, B12'nize, D vitaminlerinize gerekiyorsa demir takviyesi almanızı tavsiye edeceğim. Çünkü neden?
Enerjiniz düşüyor. Yani çok yoruldunuz çünkü uyanmış grup arkadaşlarım için söylüyorum. Üst bilinç arkadaşlarım, çünkü savaşmışsınız. Çok savaşmışsınız gelen enerjilerle, görünen görünmeyen enerjilerle çok fazla savaşılmış, ekstra yapılması gereken başka işler de olduğu için yani böyle bir tepesi aşağı asılmış gibi, psikolojiniz bozulmuş gibi hissetmiş olabilirsiniz ama burada dedi ki lütfen enerjini yerine getir. Vitaminlerinizi kullanın arkadaşlar. Çok önemli. Gül yağlarınızı sürün. Daha önce size meditasyon olarak ne iyi geliyorsa meditasyonlarınızı yapın. Bir an önce ateş elementini gerekiyorsa mumlar yakarak ateş elementinizle, hani ateşle konuşursunuz mesela atıyorum. Yani küçük bir mum yakmak, işte ateş de Allah'a secde eder, bütün her şey Allah'a secde eder gibisinden hani şifalanıyoruz, Allah'ımın ya Şafi adıyla şifalanırız diyerekten mesela konuşabilirsiniz. Çünkü enerjinizi toplamanıza ihtiyacınız var. Frekans değeriniz düşmesin arkadaşlar. Frekans değeriniz düşerse dışarıdan almış olduğunuz enerjiler, bir de şu anki hali hazırda çok fazla yapmanız gereken işler de üst üste biriktiği için kendinize cefa çektiren bir pozisyona geçersiniz dedi. Bu bilgiyle birlikte dengeye gelin lütfen dediler. Tamam mı arkadaşlar? Sadece çok yorgunluk vermiş uyanmış grup arkadaşlarıma. Çok büyük yorgunluk vermiş. O yüzden bir kendinize gelin bakalım kıymetli yoldaşlarım. Peki genel olarak bütün kolektifim için ilahi sistemden direkt net mesaj alacağım. Tılsım ikilisi denge isteniyor. İmparator ve asa üçlüsü. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, sevgili teraziler, içerideki ruh ve madde dengesini, ruh, zihin, kalp, beden, yani beden ve ruhun dengesi sizden isteniyor. Mesaj olarak bu geldi. Şu anda hayatınız çok yoğun ve dolu geçiyor olabilir. Bilgiler de hem ilim bilgileri yağıyor olabilir, hem bazı dünya hayatındaki yapacağınız işler çoğalmış olabilir. Yahut bir ya da ikili durumlarla uğraşıyor olabilirsiniz. Ya şundadır ya bunda gibisinden, bundan bir an önce vazgeçerek liderlik potansiyelinizi ön plana çıkartmanız gerekiyor. Daha geniş bir bakış açısı sizlere kazandırıldı zaten ama dar bakış açısında olan arkadaşlarımız lütfen daha üst pencereden bakabilin. Sıkmayın kendinizi. Bir imparatorluk, liderlik kartı, yani Koç burcu, yani nedir? Kök çakrası, yani nefsi emmare. En ilkel tarafınızın çalıştığı yer var. Bakın kök çakrası, la ilahe illallah ve tövbe estağfurullah zikrullahı eğer sağlıklı bir şekilde sizin eğitiminize, kişisel eğitiminize, nefsinize verilmemişse bu imparatorun gücünü kötüye kullanırsınız arkadaşlar. O yüzden sizi uyardılar. Bunu için lütfen daha geniş perspektiften bakmaya özen göster dediler. Tamam mı? Çok açık ve net geldi kıymetli teraziler. Son olarak da bir Rumi kartı alarak bitiriyorum.
<clears throat> Evet, her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme. Kader çarkı, ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol. Harabenin altında muazzam bir hazine yatıyor dedi. Evet, çok fazla nefis çalıştıran arkadaşlarım var. Hali hazırda üst bilinç arkadaşlarımda da. Kendi nefsinizi fark ettiniz. Nefsinize karşı ayık olmak durumundasınız dedi ve kader sizin elinizde, kendi hayatınızın seçimi sizin elinde. Hangi olasılıktan gideceğiniz sizin elinizde. Harabenin altında muazzam bir hazine yatıyor dedi. Korkular bitti artık, bitir artık bu korkuları, karmaları komple bitir. Bu senin elinde, artık vakit gelmiş dedi. Ya da şunu söyler son olarak. Evet, bütün karma döngülerin bitmiştir. Harabenin altındaki hazinelerini artık kendi emeklerinin karşılığını almayı öğren, dişi enerjinizi çalıştırın dedi yani. Şifa olsun kıymetli terazi burcu. Arkadaşlar birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Instagram takibi önemlidir. Orada canlı yayınlarımız oluyor. Düzenli bir şekilde kişiselgelişim açılımları yapıyoruz. Daha önceki canlı yayın kayıtları Reels'larda vardır. Tamamen kendinize de uysun istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj hattımı, Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz sevgili teraziler. Hoşçakalın arkadaşlar. Şifa olsun.